Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda hem kümesimizde bit bire var mı? Tavuk biti var mı? Ona bakacağız. Hem de yumurtalara bakacağız. Şimdi hayvanlarımız burada. Bir tane gurk tavuğumuz var. Burada yatıyor birkaç gündür. Bunu sahiplendireceğim arkadaşlar, gurk tavuğumuzu. Diğer kümesimize bakıyoruz. Horozumuz, tavuğumuz burada. Şöyle folluğuna baktığımız zaman 3 tane yumurtamız var ve şöyle odaklamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın. Bitler olmaya başlamış. Küçük küçük daha yeni çıkmaya başlamışlar. Hatta şöyle biraz zoom yapıp odaklamaya çalışayım size. Ya da olduğu yerde şöyle çekmeye çalışayım. Bakın. Bitleri görüyorsunuz. Tavuk biti arkadaşlar. Genelde gece ortaya çıkar bunlar. Şöyle. Bunlar genelde gece ortaya çıkar. Bunları da gece ilaçlama yapmanız lazım. Gündüz ilaçladığınız zaman ilacın hiçbir şeye faydası olmaz arkadaşlar. Bu yumurtalarımı burada bırakacağım şimdi. Bunlar köy tavuklarımız. Diğer gruplara doğru geçiyorum. Bunları birazdan ilaçlamasını yapacağım. Şimdi şöyle, bunları ben genelde hep açık bırakıyorum. Rahibelerimiz. Biraz da burada. Şöyle köy tavuklarımız buraya da yumurta yapan olmuş. Genelde yumurtaların dışarısında oluyor arkadaşlar bitler. Bir de benim şurada ahşap yerler var. Kapılarda, ahşaplarda daha çok oluyor. Hayvanların şu sırt kısmına ya da ense kısmına şöyle bakabilirsiniz. Buralarda olur varsa. Şöyle bakıyorum da bunlar da şu an gözükmüyor. Dışarıdaki hayvanlarda vardı. Tabi diğerlerine doğru da bakacağım.
Burada bir yanda tavuklarımız ibik kısmında olabilir arkadaşlar. Hayvan biliyorsunuz ibiğini fazla kaşıyamaz. İbik kısımlarına bakıyorum. Şöyle göremiyorum buralarda. Ayaklarında olabilir. Hayvanların ayaklarına bakabilirsiniz. Bakın yukarıya doğru yürüyorlar. Şöyle. Bakın. Hayvanın ayağında yürüyorlar. Yerde de varmış. Şöyle. Yerde de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar tavuk biti, gece biti olarak da geçiyor. Beyaz tavuklarda da gözükebilir. Şöyle genelde şuralarda bakın. Hayvanın kanını içmiş, kırmızı kırmızı dolaşıyor. Bunlara ben birazdan spreyin içerisine altox damlatacağım. Altox yapacağım. Karışım yapacağım. Şşt, Tosunum. Ne yapıyorsun sen? Spreyin içerisinde altox yapacağım arkadaşlar. Gelip bunlara uygulayacağım. Buraya da bakalım. Şöyle ahşap yüzeylerde olur genelde. Bakın görüyorsunuz. Rahibe horozumuz burada. Arkadaşlar Altox'un nasıl bir ilaç olduğunu anlatmaya çalışayım size. Hayvanın vücuduna, ensesine, normalde ensesine damlatmamız gerekiyor. Bir tane tavuğumuz var. Ölecek sanırım. Boynu dönüyordu arkadaşlar bunun. Boynun dönmesine de bir hastalığı vardı ama çözümü yok. Yani ben şimdiye kadar çözüm bulamadım. O da gidici. Burada arılarımız var. Burada horozumuz burada maşallah. Bunlar da direkt hayvanın ayaklarına bakıyorum. Ayaklarda bitler var bunda da. Neyse arkadaşlar, Altox'a geliyorum. Altox hayvanın normalde ensesine ve kanat altlarına damlatılıyor. Damlatıldığı zaman hayvanın derisinden kanına işliyor ve bit bire bunu yediği zaman, kanını emdiği zaman felç oluyor ve ölüyor.
Bir hafta kadar hayvanın vücudunda kalıyor bu ilaç. Bir hafta boyunca dış parazite karşı hayvanı korumuş oluyor. Şimdi birazdan ben onu sprey içerisine doldurup yapacağım hayvanlara. Çünkü kümesin içerisine komple ilaçlamaya kalksam şimdi 3-4 gün üst üste sürekli ilaçlama yapmam gerekiyor. Çünkü pirketlerin arasına deliklere falan da giriyor. Onu tamamen temizlemek zor. Mevsim geçişlerinde ister istemez bu dış parazitler oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Altox'un nasıl hazırladığımı göstereceğim size. Altox dediğimiz ilaç az önce bahsettiğim gibi hayvanın kanından vücuduna dağılarak zararlı dış parazitleri öldürmeye, felç etmeye yarıyor. Şimdi bu ilacı nasıl kullanıyoruz? Kapağını açtık. Bu ilaçta şöyle sıktığımız zaman üzerinde şurada ölçeği var arkadaşlar. Şöyle sıktığımız zaman, şöyle ters çevireyim. Sıktığımız zaman buradan yukarıya doğru ilaç geliyor ve içerisi dolmaya başlıyor. Şu kısımda oluyor. Bıraktığınız zaman da buradan tekrardan altına havayı alıyor. Bu şekilde burayı doldurdum. Bir tane benim fısfısım var arkadaşlar. Bunu ben hırdavatçıdan almıştım. Şöyle göstereyim. Bakın en ufak zerreciklerine kadar şöyle fışkırtabiliyor. Ayrıca şu ucu döner vaziyette. Şöyle döndürerek suyu topluyor da. Bakın buradan ayarlama yapılabiliyor. Hani cam sil fısfısı da kullanabilirsiniz ama bu daha ufak zerreciklere bölebiliyor. Şimdi şöyle yapacağım. Bunun içerisine altoksumuzu alıyorum. Normalde bir tane hayvana arkadaşlar bundan bir damla enseye, bir damla kanat altlarına, işte 3 damla, bir de bacak arasına yapabilirsiniz, 4 damla. Ben bunu karışım olarak uygulayacağım için biraz fazla koyacağım. Çünkü direkt uygulamayacağım. Suyla uygulayacağım için. Şöyle geri kalanını da alayım.
Bütün veterinerlerde var arkadaşlar bu ilaç. Aynısı olmasa da muadilleri var. Hatta bulabilirsem ben size bunun orijinalini de göstermeye çalışırım. Ya da bu buraya eklerim fotoğrafını. Evet arkadaşlar, şu an resimde görmüş olduğunuz Vilmectin diye bir ilaç. Bu ilaçta etkin madde olarak ivermectin var. Ivermectin'in de bu dış parazitlerde felç etkisi yapıyor. Bu Vilmectin'in hayvan vücudundan arınma süresi 42 gün koyunlarda 42 gün, sığırlarda 35 günmüş. Tavuklarda kaç gün olduğunu bilemiyoruz. Ortalama 7 gün olarak farz ediyoruz. Bu ilaçtan ilaca değişiyor arkadaşlar. Bir tane daha ilaç vardı. İsmini tam hatırlayamıyorum şu an. Batek gibi bir şeydi. Bu da 24 saat hayvanın vücudunda kalma süresi. Tabi hayvanın vücudunda kalma süresi ne kadar kısa olursa o kadar dış parazitlere gösterecek olduğu etki daha az olacaktır. Yani bir günde vücudundan çıkan ilaç tekrardan hani bir gün sonra tekrardan uygulamanız gerekiyor ki faydası olsun, tekrardan öldürmeye devam etsin. Biz altox kullanıyoruz. Altox ortalama 7 gün sürüyor hayvanın vücudundan atılması. Tabi Vilmectin biraz daha etkili. Siz hangisini bulabilirseniz etken maddesi ivermectin olan ilaçlara bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi ben bunun üzerine suyunu biraz daha doldurup geleceğim. Su şu an burada. Evet arkadaşlar, suyumu doldurdum geldim. Su şu an burada, bakın görebiliyorsunuz oradan. Şöyle spreyimizi güzelce sıkalım, kaçırmasın. Şunu da güzelce sıktık. Evet, şimdi hayvanlarımızın oraya gideceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle telefonumu elime alayım. Tripod'da kullanıyorduk şimdi. Bakalım böyle bir elimizle çekim yapacağız, bir elimizle sprey sıkacağız.
Şimdi şöyle buradan başlayalım. Bize görüyorsunuz arkadaşlar, hemen toz zerrecikleri uçuyor. Şöyle biraz gevşelttim. Hayvanların üzerine doğru güzelce sıkıyorum. Şöyle tekrardan sıkayım ucunu. En ufak zerrecikler olacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Sebebi çünkü buralarda falan hep dolaşan bitlere de temas etsin ki onları da öldürsün. Şimdi buranın ilaçlaması tamam. Şimdi yumurtalarımıza bakalım tekrardan. Üzerinde dolaşmalar var. Şöyle hayvanlarımızın üzerine sıkıyoruz güzelce. Elimi değiştireceğim. Parmaklarım ağrıdı. Hatta şöyle biraz daha gevşelteyim. Şu ilerideki hayvanlarımıza da sıkalım. Şöyle derilerine işleyecek şekilde arkadaşlar. Kanatlarının altına süzülecek şekilde. Tersten sıkarsak şöyle faydası daha çok olacaktır. Bir de arkadaşlar size bir bilgi daha vermiş olayım. Hayvanlarınıza şey varsa, hapşırma, tıksırma, burun akıntısı, akşamları mutlaka kümesinizi kontrol edin. Çünkü bu bit hayvanlarınızın kanını içtikçe güçsüz kalmasına sebep oluyor. Böylece hayvanlarınızın vücut direnci azaldıkça daha çabuk hastalanıyorlar. Bu altox arkadaşlar içme sularına da karıştırabilirsiniz. İçme sularına karıştırdığınız zaman da etkili olacaktır. Bunu da nasıl sıkmışım ben? Gevşeltemedim. Heh. Biraz gevşelttim.
Şöyle sıkıyorum, hayvanların üzerlerine bakın. Nasıl böyle boncuk boncuk su oldu. Buradan ayaklarına falan şöyle. Şöyle şu su bağlantılarının oralarda falan da oluyor arkadaşlar. Bu şeyler, bitler. Şöyle güzelce yaptım. Şu folluklarda oluyor özellikle. GSG'lerimizde var mıdır acaba? Buradan göremiyorum onları da. Onları da kontrol ederiz. Şimdi buraya geldik. Burada bir tane rahibemiz. Hemen ona da uyguladık. Burada splashlarımız var. Horozumuza. Tavuğumuz. Şöyle beyaz bir yandut tavuğumuz. İlacın keskin kokusu burnumu gıcıklandırdı. Hapşıracağım neredeyse. Şöyle yapalım. Şuralara falan da sıkıyorum arkadaşlar. Lön lön lön. Şöyle bu bölüme geçiyoruz. En sevmediğim manzaralardan bir tanesi, hayvanımızın biri ölmüş. Sabah hiçbir şey yoktu arkadaşlar bunların. Bakın muhtemelen ölüm sebebi bit olabilir. Gördüğünüz gibi bir sürü bit var. Yani bu işin de arkadaşlar bu kötü tarafı var. Sabah hiçbir şey yokken akşama ölmüş olabiliyor. Şöyle yavrularımızla çimdirelim.
Bakın arkadaşlar, gözüküyor mu bilmiyorum. Daha bölmenin orada spreyimiz. Buralara da sıktık güzelce. Şöyle sıkalım. Şuralarda falan var mıdır diye bakıyorum. Buralarda da yok. Şimdi şöyle biraz sıkayım spreyimizi. Gold Brahma tavuğumuz. Burada Gold Brahma horozumuz var. Light Brahmalarımız var. Silver Wyandotte horozumuz, tavuğumuz hepsi burada. Şurada birkaç tane daha hayvanımız var. Black Mottled Brahma'mız. Bu muhtemelen horoz. Onu da sıkalım şöyle. Tavuğumuz da burada, Black Mottled. Tavuğumuza şöyle sıkalım. Tavuğumuza da sıkalım. Arkadaşlar, bu tavuğun böyle boyun dönmesi, bu da bitten kaynaklanabilir. Onları da ilaçlayalım. Şöyle arılarımızı da ilaçlayalım. Çıkma dışarı, dışarı çıkma. Tabii suç bize, kapıyı kapatmadık. Nereye gittin kız sen? Yürü bakayım kümese bir. Yürü kümese. Kal içeride. Sen de ses yapma kız.
Evet arkadaşlar, ben bu şekilde uyguluyorum ilacı. Şimdi şöyle spreyimi burada bırakacağım. Sabah tekrar yapacağım içerisinde kalanları, hayvanları salıp. Hayvanlarımız burada bırakmamıza dışarıya çıkmış. Artık gece nereye gidecekse. Gir lan içeri. İçeri gir oy. Yürü bakalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu şekilde olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğenerek de bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.